Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size en çok karıştırılan ses grupları olan B, D ve P harfi ile ilgili olarak çalışmaları göstereceğim. Daha öncesinde sayfamda e, B ve D diyeceğim ama siz hani B ve D olduğunu biliyorsunuz. B ve D harfi ile ilgili olan bolca çalışma sayfası paylaşmıştım. Ama bugünkü çalışmalarımın tamamında P ile ilgili olanları paylaşacağım. Ee, P sesi çocukların en çok karıştırdığı seslerden bir tanesi. Y ya da G ile karıştırırlar çünkü. Penguen P, P harfiyle başladığı için öncelikle onu e, görseliyle sembolize etmek gerekiyor. İçerisine B, D ve P harflerini koydum. Tek tek saymaları gerekiyor. Sonra B'lerin sayısı, P'lerin sayısı ve D'lerin sayısını yazması gerekiyor. Ee, daha sonrasında bu çalışma yine P Penguen'den yola çıkarak öncelikle çocukların bunu benim videolarımı izledikten dolayı artık biliyorsunuzdur, bir strateji belirlemeleri gerekiyor kendine. Ya satırda ya sütunda aramaları gerekiyor. Ee, burada bu sevgili penguşların göbeklerinde yazılı olan şey e, P harfiyle başlayan heceler. Tabii ki bazısı P'la başlıyor, bazısı başlamıyor. Bu nedenle önce okumaları gerekiyor hepsinin. Daha sonrasında P hecesiyle başlayanları boyaması gerekiyor. Burada heceleri hatırlıyor ve çalışıyor. Yani pa, po, pu, pu, pe, pö, pü, pi, ap, op, up, ıp, ep, öp, üp, ip şeklinde. Burada bütün on altı hecenin olduğu yer var. Daha sonrasında E, verilen çalışmada yukarıdan aşağıdaki sütunda e, bu önce p seslerinin olduğu yerleri buluyor, kalemiyle boyuyor ya da üzerinden geçiyor ya da çiziyor, fark etmez. Önemli olan onun farkındalığını sağlamak çünkü. E, bütün P harflerini bulduktan sonrasında yukarıdan aşağıya doğru okuma yapmaları gerekiyor. Ben en az üç kez okuma yapmalarını istedim ama üç, beş, yedi tek sayılar bunun için çok idealdir. Her seferinde okuduktan sonrasında ne kadar sürede okuduğunu da not almanız gerekiyor. Bu okumaların not alınması çok önemlidir. Okuma hızı e, gün geçtikçe artar çünkü. Kendindeki gelişmeyi görmek de çocuğa çok iyi gelir bu arada. Hani ivmesini görmek. Nerede başladın, nereye geldin? Bak ilk okuduğunda örnek veriyorum bir buçuk dakikada okuyormuşsun. Şimdi artık bir dakika on beş saniyede okuyorsun gibi. Bu ona çok iyi gelen bir motivedir. E daha sonrasında bu heceleri öğrendikten sonrasında acaba onun aklında pa ile ilgili ne var? Hani pa, pa hecesiyle başlayan bir şey söyle bana. İşte para diyelim ki. Hani o heceyi evet biz onu okutmaya çalışıyoruz ama o heceyle ilgili yapabileceği kelimeler çok önemli. Bu yüzden burada hecelerle ilgili yapılabilecek kelimeler var. Daha sonrası benim çok sevdiğim karesel metinler, her zamanki gibi minnoşlar çok zevk alıyor bunlardan. Ee, Pınar ablamın adı bu arada. Ee, P sesiyle ilgili olarak başlayan bir metin çalışmasını ele aldım. Karesel metinler çocuklar için çok önemlidir. Göz sıçramasına olanak sağlar. Her seferinde bir kelime arttırılarak yapılır. Hem de kelime tekrarları içerisinde vardır. Bu onlar için çok özel bir çalışmadır. E, çok severim, çok da desteklerim. Çok çocukların gelişmesinde çok önemli bir yeri vardır karesel metinlerin.
E, metinleri buradaki pastalar sayısınca okuması gerekiyor. Çok önemli bir yol kat edecektir sonrasında. Çalışmalarla ilgili olarak kafanıza takılan bir yer olursa videonun altına yorum yaptığınızda birkaç dakika sonrasında cevap alacağınızı biliyorsunuz. İyi akşamlar.